Mermerdi böyle şey değil.
Fatma Hanım, Fatma Seher Hanım hakkında bilgiler var. Buraya ziyaret eden insanlar buradaki bilgileri okuyordu. Maalesef bu bilgiler silinmek üzere. Bunların tekrardan boyanması lazım.
Balkan'ın kazanma. Bir şey var. Ya bakıyorum şuradan. Ben gördükçe beynim. Niye? Böyle deden çocuklar gelmiş. Yanlarına. Hep o mezar üzerinde. Mesela gözlüyorum orada konuşuyorlar. Evet, yani mezar.
Böyle Osmanlı taşları şunu da göstereyim. Arkada gördüğümüz e, meşhur Fatma Hanım, yani çoğumuzun bildiği Kara Fatma, e, Kurtuluş Savaşı'nın en önde gelen kahramanlarından biridir. Zaten tüm Türkiye onu Kara Fatma olarak bilmekte. Ama gerçek ismi ise Fatma Seher Hanım'dır. Fatma Seher Hanım bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Erzurum'da dünyaya gelmiştir. Erzurum'da dünyaya geldikten sonra, e, evlilik yaşına geldiğinde asker bir, e, Ahmet isminde bir Türk komutanı ile evlenmiştir. Bazı kaynaklarda ise isminin Derviş olduğu söyleniyor. Daha sonra eşiyle birlikte çok önemli savaşlarda birlikte görev almıştır. Eşi birinci Balkan Savaşı için Edirne'ye geldiğinde onunla birlikte gelmiş ve, e, o sırada yani gönüllü olarak çeşitli çalışmalarda bulunmuş, askerlere yemek yapmış, e, onların yararını sağlamış. Daha sonra Birinci Dünya Savaşı'nda görev almış. O sırada ise eşi Sarıkamış Hareketi için doğuya gittiğinde o tekrar Edirne'de kalmış. Maalesef Sarıkamış Harekatı'nda eşini kaybetmiş. Sonra haberini aldıktan sonra Erzurum'a gelmiş. Bir süre Erzurum'da kalıp Erzurum'da direnişlere destek vermiş. Daha sonra ise e, Mustafa Kemal Paşa'nın Atatürk'ün A-, Sivas'a geldiğini öğreniyor kendisi. Sivas, Sivas'a geldiğini öğrendikten sonra Sivas'a geliyor sırf onunla görüşmek için ve Kurtuluş Savaşı'nda görev almak istiyor. Atatürk de çok memnun kalıyor o, bu Kara Fatma'yı gördükten sonra bu cesur hareketlerinden dolayı kendisine Kara lakabını veriyor. Ya maalesef günümüz, günümüzde böyle kötü lakap olarak kullanılıyor ama Kara dediğimiz lakap aslında cesur, yürekli anlamında kullanılıyor. Atatürk de o yüzden demiş Kara Fatma. Maalesef günümüzde anlamı kaymış. O anlamı tekrardan geri vermemiz lazım, yüceltmemiz lazım. E, Anıt Mezar iki bin on dört yılında yapılıyor Kızılay tarafından. Zaten Kara Fatma e, üsteğmen olduktan sonra bir maaş bağlanıyor kendine. Ama maaşı kabul etmiyor ve Kızılay'a bağlanmasını istiyor maaşın. Kızılay'da yıllar sonra iki bin on dört yılında bir ahde vefa yaparak burada kendisine bir anıt mezar yapıyor arkada gördüğümüz, ama şu anda anıt mezarın bazı kısımlarındaki yazılar silinmiş durumda. E, bu yazıların e, düzeltilmesi lazım. Burada bir restore çalışması lazım. Görüyorsunuz zaten arkada gözüktüğü üzere. Burada en yakın sürede bir restore çalışması başlaması gerekiyor. Zaten ilk başta gönüllü olarak başlıyor. Daha sonrasında Kurtuluş Savaşı'nın ilk başında onbaşı olarak bir resmi olarak görev alıyor askeriyede. Ee, bildiğimiz Kurtuluş Savaşı'ndaki çoğu savaşa katılıyor. Birinci İnönü, İkinci İnönü, Sakarya Meydan Muharebesi, Büyük Taarruz, bunların hepsinde büyük başarılar elde ediyor. Ayrıca hitabeti de çok düzgün biri olduğundan dolayı çevredeki bütün kadınları çevresinde toplayan, onlara çeşitli görev veren birisi. Yani tek savaşmakla kalmıyor, çevredeki kadınlara yani askere en iyi şekilde yardımcısı olmasını sağlamıştı ve çeteler kurmuştur. Bunlar tabii Ermeni çeteler gibi işgalci çeteler değil, bunlar vatanı kurtarmak için kurulmuş çeteler. E, çete günümüzde biraz e, yani manasını yitirmiş durumda ama eskiden yani Osmanlı'nın kurmuş olduğu vatanı kurtaran çeteler de vardı. Fatma Hanım da en önemli, o zamanın en önemli çetelerini kurmuş mücadele için. Daha sonrasında Kurtuluş Savaşı bittikten sonra üsteğmen olarak ordudan me-, e, emekli oluyor ve İstiklal Madalyası'nın da sahibidir kendisi.
Erzurum kadın egemen bir şehirdir. Milli kahramanı kadın olan tek şehir Erzurum'dur. Tarih sayfalarına bakmış olduğumuz zaman Erzurum'da kahramanlar içerisinde kadınların çokluğu dikkat çekmektedir. Bunların başında Nene Hatun'umuz gelmektedir, Kara Fatma'mız gelmektedir. Erzurum'daki tarihi yapılara bakıldığı zaman da kadın aktörlerinin ön planda olduğunu biz görebilmekteyiz. Bu ünlü isimler içerisinde Kara Fatma'nın ayrı bir yeri vardır. Kocasının şehit olması üzerine sorumluluk hisseden Kara Fatma'mız Sivas'ta Mustafa Kemal ile bir görüşme yapar.
E, bir milli mücadele yapılacaktır. Ben bu milli mücadelenin içerisinde yer almak istiyorum demiştir. Ve e, bir yolunu bularak e, Mustafa Kemal'le görüşmüştür. Mustafa Kemal bu dadaş kızının gözün, gözündeki heyecanı, e, sorumluluk duygusunu e, ve mertliği görmüştür. E, bu isteğini kabul etmiştir. E, bu konuda kendisine yardım edeceğini söylemiştir. E, Kara Fatma'mız müfrezesiyle birlikte milli mücadelenin içerisine girmiştir. Bu süreç içerisinde <clears throat> İzmit'in kurtuluşunda yer almıştır. Büyük kahramanlıklar göstermiştir. Yunanlara esir düşmüştür. İzmir'in kurtuluşunda Kara Fatma'yı görmekteyiz. Neticede e, Bağımsız Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra, milli mücadele zaferle bittikten sonra e, Üsteğmen e, rütbesiyle kendisi taltif edilmiştir ve kendisine bir e, maaş bağlanmıştır. Ve e, İstiklal Madalyası kendisine verilmiştir. Ama bu onurlu dadaş kızı e, maaşı kabul etmemiştir. Ben yapmış olduğum bu e, mücadelede hiçbir beklenti içinde, içinde olmadım. Sadece ülkem, bayrağım ve mukaddesatım için böyle bir mücadeleyi yaptım. E, ben bu maaşı, parayı alamam demiştir. Ve elinin tersiyle bu maaşı itmiştir. Benim için önemli olan e, taşıdığım bu madalyadır demiştir ve madalyaya sahiplenmiştir. Ama e, şartlar e, ağırlaşmıştır e, ileriki yıllarda. E, bir kızı vardır, rahatsız olan bir kızı vardır. Parmakları kopmuştur kızının savaş esnasında. Torunları vardır. Onların geçimini e, temin etmek e, kendisine düşmüştür. E, Fatma Seher Hanım'a düşmüştür. E, bu münasebetle e, bir takım zorluklar yaşamıştır. Çaresiz kalmıştır. E, acı bir serüveni vardır, trajedisi vardır. E, bu kadar kahramanlık, bu kadar fedakarlığın karşısında böyle bir duruma düşmesi elbette ki kabul edilebilir bir durum değildir. Ama nasıl olmuşsa e, ortada kalmıştır kendisi. E, çok perişan bir haldedir. E, elimizde fotoğrafları var, e, görselleri var. E, bak, e, bakıldığı zaman bu görsellere insanın yüreği sızlıyor ve gerçekten e, utanıyor insan. E, Rus sefarethanesinde kalmıştır. İşin garip tarafı da burada Tamara isimli bir bayan kendisine e, sahip olmuştur. E, huzur evlerinde kalmıştır. E, İş bulma konusunda çok başvuru yapmıştır ama bin dokuz yüz otuzdan kırk dört yıllar arasında e, ciddi bir e, ekonomik sıkıntı yaşamıştır. Hatta e, Üsteğmen Kara Fatma'nın şöyle bir şeyi de var, e, sefalet içerisinde diyor ki e, bütün sefaletimi bana unutturan taşıdığım şeref madalyamdır diyor. O madalyası e, çok önemli kendisi için. Hatta bir beyanatı var, o kadar çaresiz kalmış ki diyor ki kapıcılık olsa, hamallık olsa, ne olsa ben yaparım. Yeter ki torunlarımı geçindirebilecek e, bir gelir kapısı olsun elimde diye. Böyle bir beyanatları, şeylerde, sözlerde var. E, tabii e, bin dokuz yüz elli beş yılında kendisi vefat ediyor. E, vefat etmeden önce e, bir Kars ve e, Rize milletvekilleri devreye giriyorlar. Kendisine bir yüz yetmiş lira civarında bir maaş bağlanıyor bin dokuz yüz elli dört yılında. E, ama tabii bu e, maaş yeteri kadar bir maaş değil. Çünkü giderler falan da fazla. E, bin dokuz yüz elli beş yılında kendisi vefat ediyor. Aç ve sefil bir halde vefat ediyor. Yiğit, Dadaş kızı cephenin her tarafında var. Burada gördüğünüz gibi, evet, şurada, burada, evet, evet, giyim, evet, evet, tabii tabii.
Bu değil mi hocam? Bu Kara Fatma değil mi hocam? Yandakilerin de giyimi falan bayağı modern değil mi?
Şimdi burada, şurada mesela bir çizim, Kara Fatma'yı anlatan bir çizim. Harika bir, ama çökmüş, yani o eser kalmamış gençlikten.
Evet. Herhalde bir törende falan hocam.
Evet, yani fazla da değil yaşı. bin sekiz yüz seksen sekiz mesela erkek giysiler içerisinde
Ya. Evet, evet.
Hocam büyütebilir miyiz fotoğrafı?
asker. Evet. Şöyle şu yaşlılık hali.
Evet.
Tabii üst, üstüne bakıldığı zaman giysilerine bir perişan. Şu efsane bir resimdir. Kendi müfrezesi bunlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi ortada kendisi komutan, bunlardan müfrezesi.
Evet, evet.
Evet.
Bu da herhalde Kurtuluş Savaşı'nda değil mi hocam?
Evet, tabii, tabii.
Çünkü şey Cumhuriyet, evet, evet.
Belirli bir şey artık, bir güven var, özgüven var.
Evet.
Giyimi, kuşamı. Evet, şu mesela efsane resimlerden biri de budur.
Hmm.
Böyle bir düşünceli hali e, diyor ya. Bakın şimdi şu gerçekten yürek. Doğrusu bak ben ölüm ölürsem ama burada çok şey var ha.
Estağfurullah.
Allah sana uzun ömür
Tamam hocam.
Allah kimse.
versin hocam seni.
Vallahi. Yani çok emek vermişim, çok şey var ama ne edeceğiz işte. Vakfedeceğiz bunları.
Evet hocam.
Bak bak. Yürekli bir kadın ya, müthiş bir kadın ya.
Allah mekan cennet etsin. Kaçalım Ayhan Bey.
Hadi kalk.
Hocam.
Bak bak, şuna bak.
Aa, bak bu çok güzel. Evet efendim, bunu da al.
<laughs>
Ama şey, bundan birkaç tane hocam sen alsın.
Tamam hocam atacak da.
Ha.
Bak.
Hocam bir iki tane at bize. Üç dört tane.
Bak bak.